Merhaba arkadaşlar. Bugün fotoğrafçılıkta çok işinize yarayacak ama çoğu kişinin ya hiç kullanmadığı ya da bilmediği bir teknik üzerinde size bilgi aktaracağım. Basamaklama, yani bracketing. Özellikle doğru pozlamayı tutturmanın zor olduğu zamanlarda bracketing tekniği hayat kurtarır. Peki nedir bu teknik? Neden kullanılır ve en önemlisi nasıl uygulanır? Hadi başlayalım. Bracketing bir sahnenin aynı kareden birden fazla pozlanmasıyla çekilmesi demektir. Yani makineniz aynı kareyi otomatik olarak birden fazla pozlama değeriyle çeker. Biri normal, biri az pozlanmış, biri de fazla pozlanmış olarak. En yaygın olanı pozlama basamaklaması, yani exposure bracketing. Hiç çektiğiniz fotoğrafın çok karanlık ya da çok aydınlık çıktığı oldu mu? İşte bu yöntemi kullansaydınız her ihtimale karşı alternatif pozlarınız elinizde olurdu. Bracketing neden kullanılır? Doğru pozlamanın zor olduğu ışık koşullarında, örneğin gün batımı ya da ters ışıklı çekim koşullarında karanlık ve aydınlık yerlerin dengesini kurabilmek için kullanılır. H D R fotoğraflar oluşturmak için kullanılır. Post prodüksiyonda birleştirme yaparak daha dinamik bir görüntü elde etmek için kullanılır ve profesyonel çekimlerde riski sıfıra indirmek için kullanılır. Nasıl yapılır? Çoğu makinede bracketing ya da A E B ayarı diye bir ayarımız vardır. Buradan kaç kare çekileceğini seçeriz. Genelde üç çekim yeterlidir ama bazı makinalarda beş, yedi hatta dokuz çekime kadar buna izin verir. Buradan pozlama aralığını genel olarak artı bir, sıfır ve eksi bir E V olarak ayarlarız. Ama istersek bu aralığı daha da genişletebiliriz. Artı bir yerine artı iki, sıfır ve eksi iki olarak da değerlendirebiliriz. Bu çekeceğimiz yerde görüntümüzü en temiz nasıl alacağımıza siz karar veriyorsunuz. Sonuçta her işi makine yapmıyor. Ve bu çekimleri yaparken tüm kareleri tripod üzerinde çekiyoruz. Çünkü fotoğrafların hepsinin aynı hizalı olması gerekiyor. Şimdi makinamı alıyorum. Ayarlara girdik. A E B moduna girdik ve burada pozlamamı artı bir, sıfır ve eksi bir aralığı olarak ayarlıyorum. Şimdi kameramızdaki A E B ayarlarını ayarlıyoruz. Burada girdiğinizde üst taraftaki ruloyu hareket ettirdiğimizde bize hemen altında görüyorsunuz şurada pozlama aralıklarımızı soruyor. Biz burada şöyle yapalım. Artı bir, sıfır ve eksi bir olarak ayarlayalım. Şimdi ayarlarımızı yaptık ve ayarlarımızı okeyledik. Gördüğünüz gibi hemen burada bir, sıfır ve bir olarak görünüyor. Eksi bir, sıfır ve artı bir olarak görünüyor. Şimdi bununla çekim yapacağız. Menümüzden geriye çıkalım. Şimdi ışık dengesizliğinin olduğu bir yer buldum. Gölgeler, çok aydınlık alanlar ve karanlık alanlar. Burada gördüğünüz üzere hemen şurada pozlamada gene eksi bir, sıfır ve artı birin üzerinde çizgiler var. Bunları sırayla çekimlerini yapacak.
Basıyoruz. Şu bisikletli gitsin çünkü hareketli nesneler fotoğrafımızda istenmeyen görüntüler oluşturur. Birinci fotoğrafımızı çektik. İkinci fotoğrafımızı çektik ama elim titredi. Umarım işe yarar. Üçüncü fotoğrafımızı da çektik. Girdiğimizde bakalım. Dengeli bir pozlama, eksi bir pozlama ve artı bir pozlama. Gördüğünüz gibi çekeceğimiz kare aynı ama üç farklı pozlama ile birlikte alıyoruz. Hadi gelin şimdi bu çektiğimiz fotoğrafları Photoshop'ta nasıl düzenleyeceğimizi öğrenelim. Evet, şimdi dışarıda üç farklı pozlama şeklinde çektiğimiz fotoğraflarımızı Photoshop'umuza yükleyeceğiz. Burada ne yapıyoruz? Dosyanın içine giriyoruz. Dosyadan otomatikleştire geliyoruz. Otomatikleştirden H D R Pro ile birleştir seçiyoruz. Burada kullanılan dosyaları aynen burada dosyalar olarak bırakıyoruz. Göz attan fotoğraflarımız neredeyse, evet burada geldik. Evet. Şimdi çektiğimiz fotoğraflarımızı buradan tek tek çekiyoruz. Hangi üçlüyü çekmiştik? Şu, şu ve şu. Bunları aç dedik. Geliyorlar, tamam diyoruz. Burada şimdi bize H D R Pro ile birlikte bu fotoğrafları birleştiriyor. Birleştirdikten sonra bize H D R Pro ile birleştir kısmında açılıyor. Burada da düzenlemeler yapabiliriz ama ben A C R'deki tonları daha beğeniyorum. Onun için şu sağ tarafta altta gördüğünüz A C R'deki ton kısmına tıklıyoruz ve bunu Camera Raw programında açıyoruz. Fotoğraflarımızın üçü şu anda birleşmiş. Burada ayarlamalarımızı yapıyoruz. Photoshop'un otomatiğiyle hızlı şekilde ayarlayacağım. Burada dengesizlikler olacaktır. Şimdi buradaki patlayan alanları görüyorsun. Beyazlarımız patlamış. Onları bir miktar kısıyoruz. Siyahlarımızda var mı diye bakıyorum. Siyahlarımızda da bir kısım patlamalar mevcut değilmiş. Hatta şu anda açıldı. Evet. Şimdi gökyüzümüzün biraz daha güzel görünmesi için efektler kısmındaki sisi kaldırmadan biraz gökyüzümüzün sisini kaldırıp renk veriyoruz ama böyle yaptığımızda fotoğrafın tamamı olduğu için siyahlarımızı biraz kıstığımızda bu denge. Evet, bize şimdi böyle dengeli bir fotoğraf verdi. Bunu nasıl anlayacağız? Bunu hemen şöyle yapalım. Bunu açalım. Tamam diyelim ve Photoshop'un içine göndersin. Bu bizim dengeli çekilmiş fotoğrafımız. Eğer biz fotoğraf makinesiyle buradan aç diyelim. Pozometremizde dengeleyip çekmiş olsaydık fotoğrafımız ne durumda olacaktı? Bu çektiğimiz fotoğraflardan üç fotoğrafın dengeli fotoğrafı hangisiydi? Buydu. Bunu açalım. Tekrar Kamera Raw'da açılsın. Bunu gene aynı şekilde otomatikte açalım. Ayarlamalarımızı yaptı ve bir miktar siyahlarımızı kısalım.
Ne yapmıştık? Bir miktar da sisi kaldırma yapmıştık. Gene yapalım ve siyahlarımız normale dönene kadar açalım. Çok fazla yapmışız sisi kaldırmayı. Biraz kısalım. Evet. Şimdi makinamızın bize dengeli fotoğraf olarak, yani pozometresi doğru olarak çektiğimizde bu fotoğrafı verecekti. Şimdi bunu da Photoshop'ta açalım. Bu fotoğraf makinesinin bize verdiği dengeli bir fotoğraf olarak çektiğim dediği fotoğraf. Buysa uyguladığımız teknikle çekilmiş olan dengeli fotoğraf. Buradaki gölgelerde ve aydınlıklardaki dengelikleri görüyor musunuz? Buradaki karanlıklar, gölge kısımlar daha gölge, buradakiler daha aydınlık. Yani ortada bir denge yok ama biz bunu bu üç fotoğrafla dengeli bir şekilde çektiğimizde aydınlıklar biraz daha kapanmış ve gölgeli kalanlar biraz daha açık. Her yerde dengeli halde bir fotoğraf bize vermiş oluyor. E, zamanım çok olmadığı için tek bir bina, tek bir nesne onunla çeksek bu konu çok daha iyi anlaşılırdı ama bence bu fotoğrafta da anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Şimdi tekrardan videomuza geriye dönelim.
Videonun sonunda dikkat edilecek ipuçlarını verelim. Tekrardan check etmiş olalım. Bir tripod kullanmak. Kesinlikle çekimleri yaparken tripod kullanıyoruz. Mümkün mertebe hareketsiz nesnelerde çekimler yapalım. Hareketli çekimlerde H D R biraz zor olabilir. Çekim formatımızı RAW olarak kullanırsak düzenlemede bize daha fazla esneklik sağlayacaktır. Ve son olarak da başta da söylediğimiz gibi ışık koşullarının zor olduğu zamanlarda emin olun hayat kurtaracaktır. Eğer daha önce hiç bracketing kullanmadıysanız bu hafta mutlaka deneyin. Hatta çektiğiniz fotoğrafları yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Hep birlikte fotoğraflarımızı birlikte yorumlayalım. Fotoğrafçılığa değer katacak daha birçok teknik var. Abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.